İyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olasınız. Başkanım nasılsınız?
Bugün çok anlamlı ve güzel bir e, projenin e, ilk günü, bu buluşma noktası. E, bin dokuz yüz elli sekiz yılında başlayan Kıbrıs mücadelesinin e, çok değerli neferleri e, burada dönemin ve daha sonraki dönemin e, mücahit komutanları. E, bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'yla olan e, mutlu buluşmanın bu ikinci ayağı. Artık e, buradaki Barış Harekatı gazilerimizin de e, hepsi emekli, onlar da emekli. Biz bu e, bin dokuz yüz yetmiş altıdaki e, mutlu ve güzel e, buluşmayı ikinci defa gerçekleştirmiş oluyoruz bu projeyle birlikte. Ben e, Çorum Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Külcü'ye ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Başta kendisi olmak üzere.
Değerli arkadaşlar, bugün esasında bir süre önce gazetelerinizde haber yaptığınız bir buluşmanın ikinci ayağını yaşıyoruz. Gönüller bir olunca uzaklar yakın olur misali adeta bir projeyi hayata geçirdik. Aradan otuz yıla yakın zaman geçmiş olmasına rağmen oradaki hatıralarımız hala taze. Orada yaşanan üzüntüler, sevinçler hala hafızalarda. Biz de o günleri yaşamış olan büyüklerimizi, kardeşlerimizi bir araya getirmiş, getirebilmiş olmanın mutluluğunu doğrusu yaşıyoruz. Geçen yıl festival zamanında Tatlısu Belediye Başkanımız, hatırlarsınız, şehrimizi ziyaret etmişti meclis üyeleri, meclis üyeleriyle beraber. O gün biraz ciddi, biraz şaka, aramızdaki sohbetler, konuşmalar böyle bir projenin hayata geçirilmesine zemin hazırladı. Ve önce bizim burada Muharip Gaziler Derneği'nde e, buluşan, görüşen, konuşan arkadaşlarımız, Kıbrıs gazilerimiz kısaca oraya gittiler ve oradan çok güzel hatıralarla tekrar şehrimize döndüler. Orada kendilerine Tatlısu Belediye Başkanımız Kıbrıs'ta ev sahipliği yaptı ve sonrasında da biz oradaki mücahit büyüklerimizi şehrimize davet ettik ve bu şekilde de inşallah bu çalışmamızı tamamlamış olacağız. Tabii biz bunu belediyelerin birlikte organize ettikleri adeta bir proje şeklinde hayata geçirdik ama bir biz esasında bir şeyin temelini atmış olduk. Bu attığımız temelde bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde kurulan o sevgi bağının, sevgi köprüsünün tekrar hayata geçirilmesi, tekrar ihya edilmesiydi. Ben bütün misafirlerimize, şehir, hemşehrilerim adına hoş geldiniz diyorum. Kendilerini ağırlamaktan dolayı da büyük bir bahtiyarlık, mutluluk içerisinde olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sağ olun. Türk bayrağı.